Amerikan Dışişleri Bakanı Kerry'nin Davutoğlu'yla görüşmesinde İsrail'le ilgili şok edici bir formül önerdiği ortaya çıktı. Buna göre Kerry görüşme sırasında Türkiye İsrail'e yönelik NATO vetosunu tam anlamıyla kaldırsın, ortak tatbikata katılmak istemiyorsa kendisi katılmasın talebini iletti. Kerry'nin bu talebine karşılık Davutoğlu Türkiye'nin pozisyonunu anlattı, süreci değerlendireceklerini belirtti.
Hostile, hostile remarks ifadesi var. Yani düşmanca açıklamalar. Bakınız, şunu bir kez daha burada size ve uluslararası kamuoyuna da kamuoyumuza da açıklamak istiyoruz. Biz hiçbir zaman, hiçbir şekilde, hiçbir ülkeye ve millete dönük düşmanca açıklamalarda bulunmadık.
Siyonizm tartışmasının damgasını vurduğu Davutoğlu-Kerry görüşmesinin perde arkasından Amerika'nın şok İsrail teklifi çıktı. Dışişleri kaynakları tarafından teyit edilen bilgiye göre Amerikan Dışişleri Bakanı Kerry, Davutoğlu ile görüşmesinde Türkiye'nin NATO'daki İsrail vetosunu gündeme getirdi.
Biz hiçbir zaman, hiçbir şekilde, hiçbir ülkeye ve millete dönük düşmanca açıklamalarda bulunmadık.
Amerikalı Dışişleri Bakanı'nın Türkiye, İsrail'e yönelik NATO vetosunu tam anlamıyla kaldırsın, ortak tatbikatlara katılmak istemiyorsa kendisi katılmasın talebini Türkiye'nin önüne koydu.
Good afternoon, Mister Foreign Minister.
Kerry bu sözleriyle Türkiye'nin ortak tatbikatlara katılımının kendi kararı olduğunu işaret etti. İsrail'e engel olmayın dedi.
Our efforts to try to
Dışişleri kaynaklarına göre Davutoğlu önce Türkiye'nin pozisyonunu anlattı. Ardından süreci değerlendireceklerini belirtti. Aslında A K P hükümeti iki ay önce İsrail'e yönelik NATO vetosunu kısmen kaldırmıştı. Ancak askeri anlamda İsrail'e ortak tatbikatlara katılma görüntüsü vermemek için sınırlı düzeyde veto devam ettirildi. Suriye ve İran krizinin tırmandığı kritik süreçte Amerika kısmi vetoyu da kabul etmeyeceğini en yetkili ağızdan Türkiye'ye iletmiş oldu.